Şube Aa, pardon, evet, notumu da almıştım, affedersiniz. Tamam, Üsküdar şubemizin bir video gösterisi var, slide gösterisi. İzninizle şimdi onu hep birlikte izleyelim. Sonra başkanımızın konuşmasına geçeceğiz.
3 dakika. Biz de böyle yapacağız. Biz de böyle yapacağız. Sonra dönelim.
Malum Çağrı Muhasebeciler Birliği Derneğimiz 1976 yılında kurulmuş, köklü bir geleneğin sahibidir. 1980'li yılların sonuna kadar 80'e yakın şubesiyle meslek çalışmalarımızın omurgasını oluşturmuştur. 45 yıllık birikimiyle kendi alanında üyelerine ve mesleki kamuoyuna fikir ve eylem kılavuzluğu yapmıştır. Özellikle odalarımızın kuruluş süreci öncesinde mesleki alanda öncü rol üstlenmiştir. Mesleki kurumsallaşma sürecinde çok sayıda önder ve yönetici kadronun yetişmesinde okul görevi işlevi görmüştür. Birikiminin tamamını bilimsel temelde çağdaş, demokrat, laik ve sosyal adalet inancına dayalı politikalarıyla biçimlendirmiştir. Tabii ki bunun haklı gurur ve mutluluğunu bugüne kadar hep sıcak tutmuştur ve tutmaya devam etmektedir.
Muhasebe yap. Muhasebe yap sloganı basit bir söylem değildir. Mesleğimizin ve insanlığımızın dinamizmini büyüten bir haykırıştır. Bir büyük itirazdır. Temelinde toplumsal yarar vardır. Çevreye, doğaya, çocuklara, kadınlara, yoksullara, göçmenlere karşı yapılan acımasız saldırılara karşı bir çağrıdır. Ülkemize ve insanlarına güzel olan her şeyin olmasını dileyen bir enerjidir. Yeryüzü aşkın yüzü olsun diyerek söylenen barış, adalet ve eşitlik türküsüdür. Bunlar için ülkemiz ve insanlarımız için muhasebe yapıyoruz.
Taraf olduğumuz ve misyon edindiğimiz değerlerimiz var. Bu değerlerin bütünü insanlık tarihinin birikimleriyle şekillenmiştir ve rasyonaliteye bağlıdır. Bu değerleri yok sayarak tek adım ileri gidemezsiniz. Biz mali müşavirler, Cumhuriyet'in temel değerlerinden yana tarafız. Bunlar aynı zamanda uluslararası insanlık değerleridir. Laiklikten, adaletten, eşitlikten, özgürlükten, sosyal hukuk devletinden yana tarafız. Mustafa Kemal'in devrimci, yaratıcı ve kararlı öngörülerinden, çağdaş ileri bir toplum yaratma enerjisinden yana tarafız. Ülkesi ve bağımsızlığı için can veren yiğitlerden yana tarafız. Emekten ve halktan yana olan her politikadan yana tarafız. İşçiden, köylüden, şiddet gören, can veren, yok sayılan kadından yana tarafız. Çocukluğu yaşatılmayan kızlarımızdan, oğullarımızdan yana tarafız. Çevreden, doğadan, börtü böcekten, sokaktaki kediden, kanadı kırılan kuştan yana tarafız. Dünyanın dört bir yanında acı çeken, baskıya uğrayan tüm inananlardan yana tarafız. Kısaca insanlıktan yana tarafız ve bunların savunucusu olmaktan, uygulanması için çaba harcamaktan onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Dünyanın varlıklarında her ulusun ve her bireyin hakkı vardır. Bu hak tamam oluncaya dek bu değerlerden yana tarafız.
Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor.
Şahin'e bak. Şahin.
Ben miyim o?
Sensin. Şahin.
Sonra mesleği bıraktım ben.
Mutlu olmak varken bu dünyada, mutlu olmak varken bu dünyada, geceler geldi dayandı kapımıza, geceler geldi dayandı kapımıza. Olduk acımızla, acımızla sarmaş dolaş. Olduk acımızla, acımızla sarmaş dolaş.
Bekledik düşümüzle, düşümüzle koyun koyuna. Bekledik düşümüzle, düşümüzle koyun koyuna.
Burada bir dengede tutmazsan sıkıyor bu sefer de. Hoş bir dengesi olması lazım.
Aşksız ve paramparçaydı dünya. Bir inancın yüceliğinde sevdim seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.
Aşk demişti yaşamın büyük ustaları. Aşk ile sevebilmek bir güzelliği ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri, saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin seni sevdiğim o kavga, sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bin kez kırdılar gövde dallarımızı, bin kez budadılar. İşte yine sevinçteyiz, yine çiçekte. Bin kez korkuya boğdular zamanı, bin kez ölümlediler. İşte yine doğumlardayız, yine sevinçte. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Geçtiğimiz o ilk nehirlerden beri suyun ayakları olmuştu ayaklarımız. Ellerimiz taşın toprağın elleri. Yağmurlara susamış sabahlarda çoğalırdık. Sabahlarda dikilirdik kuşlarımıza. Türküler söylerdik. Aynı sesten, aynı yürekten, aynı telden. Dağlara biz vermiştik morluğunu. Henüz böyle yağmalanmamışken gençliğimiz. Ne gün batımı ölümlerin üzüncüne, ne tan atışı doğumların sevincine. Ey bir elinde ebeler koşturan doğa, bir elinde mezarcılar yaratan, bu seslenişimiz yalnızca sana. Ölmesine ölüyoruz ya, sevmesine seviyoruz ya seni. Bitmedi, sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Saltanatlar, saraylar çöker. Bu kan susar, bu zulüm biter. Leylaklar da güler, menekşeler de açılır üstümüzde. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için dövüşenler. Şiirler yeniden yazılacak kıvamda, duygular yeniden doğacak. Yürek imgelerin ulaşılmaz doruğunda. Ey her şey bitti diyenler, korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler, ne dağlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler henüz elveda demediler. Bitmedi, sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.